Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere daha önceden yapıp hazırlayarak buzluğa koymuş olduğumuz sarmalarımızı nasıl pişireceğiz, bunların tarifini sizlere vermek istiyorum. Buzluktan çıkarmış olduğumuz sarmalarımızı burada soğuk suyumuzu hazırlayarak içine hemen sokalım. 2-3 dakika bekleterek tenceremize alarak dizelim. Sarmalarımızı tenceremize diziyoruz. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuzumuzu. Siz sarmalarınızın çokluğuna göre bunu artırabilirsiniz. Limonlarımızı dizerek hazırlayalım. Üzerine bir su bardağı kadar soğuk suyumuzu. Çok fazla su koymamıza gerek yok. Dondurucudan çıktığı için, buzlu olduğu için daha çok su istemeyecektir arkadaşlar. Üzerine bir kapağım kapatıyoruz. Zeytinyağını daha sonradan ilave edeceğiz. Piştikten sonra birkaç dakikada zeytinyağını koyup o şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Aygazımızı açıp üzerine koyduk ve ilk önce yüksek ateşte, daha sonra kısarak kısık ateşte pişirelim suyunu çekene kadar. Kaynamaya başladı ve altını kıstık. İlk açtığımızda yüksek ateşte atıyoruz biraz. Daha sonra kısarak kısık ateşte pişiriyoruz suyunu çekene kadar. Suyu azalan sarmamızın üzerine bir çay bardağı kadar zeytinyağımızı koyuyorum. Tekrar birkaç dakika daha pişirdikten sonra kapatıyoruz arkadaşlar.